Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugünkü videoda bir tane 10 dakikalık maç atacağız. Haydi daha fazla lafı uzatmadan başlayalım. Bunu da speedrun gibi olmasa da yavaştan kasıyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek. Kazanırsak 150 alıyoruz. 1548. Birleşik Krallık'tan, UK'den bir rakip İngiltere. Gerçi İngiltere ile Birleşik Krallık biliyorsunuz orası farklı. Neyse. Rakip şimdi merkeze aldı. E6 oynayalım. Birleşik Krallık'ta bir İskoçya bilmem ne oralara deniyor. Ama mesela aklıma şu geldi. Bir insan bayrağını niye Birleşik Krallık yapıyor? İngiltere'de yaşarsa İngiltere yapması gerekmiyor mu diye kafamda ilginç sorular var. <laughs> Neyse. Şimdi rakip burada E4 sürmek istiyor arkadaşlar. Çünkü bu açmazdan yararlanmak istiyor. Biz de D5 sürelim. Rakip sürmesini E4'e. Hem de biz de merkezi böylelikle güçlendirmiş olduk kendi merkezimizi. Yorumda da beni aydınlatabilirsiniz arkadaşlar. Buna ne oynayalım? Alsak bunu ne oluyor? Alsam mı acaba? Merak ettim açıkçası. Şimdi alsam E4 sürse, fili çıksam yese, H6 yapsam. Düşünelim birazcık daha. Şimdi rakip yine E4 sürmek istiyor. Ona izin vermek istemiyorum çok fazla. Böyle bir varyant da var sanırım. Emin değilim ama at E4, fil B4, şah. Böyle miydi bu? Sanki böyle değildi. At D7 de oynayabiliriz burada. Rakip yiyemez bunu. Hatta bu tuzaktı galiba değil mi? At D7 oynuyorduk burada. Şöyle göstereyim. At D7 oynayalım burada arkadaşlar. Şimdi rakip bunu yerse piyonla yiyeceğiz. Atla yerse atla yiyoruz arkadaşlar. Fille vezirimizi aldığında şah çekiyoruz ve rakip burada gördüğünüz gibi mat oluyor diyelim. Ve vezirini vermek zorunda kalıyor. Bunun sonucunda vezir alıyoruz ve en son fili aldığımızda bir taş öne geçmiş oluyoruz. Evet, güzel. Rakip yemedi bizim bu taktiği. Şimdi bunu almak istiyor artık. Çünkü bunu yediğimizde, şah çektiğimizde en son atla kapatabilecek. O yüzden artık bu açmazı benim bir şekilde durdurmam gerek. Fil çıkayım. Çıktık filimize. Fille yerse atla yiyeceğiz tabii ki. Gayet güzel. Tamam, E3. Bir tane H6 yapalım. Bakalım fil nereye gidiyor. H4'e gitti. Tamam. Rokumuzu attık.
Rokumuzu attık. File oynarsa büyük ihtimal yerim. Sonra evet, bunu oynadı. Yiyoruz bunu. Çünkü file bir tempo kaybettirdik. Şimdi bir tane A6. Şu an burada B5 sürmek istiyorum. Vezir C2. B5'e izin verdi. Sürelim B5'imizi arkadaşlar. Şimdi fili buradan çıkacağız görüldüğü üzere. Çıktık filimizi, gayet güzel bir çaprazı girdi. Ve G4 falan da süremiyor. Kısa rok attığı durumlarda da bunu alabiliriz diyecekken rakip E4 sürdü. Bu tarz pozisyonlarda da arkadaşlar, niye bu okları kaldıramıyorum ben? Kaldırayım şöyle. Güzel. Şimdi rakipte merkez piyonları olduğu için bu merkezi bizim olabildiğince hızlı bir şekilde parçalamamız gerekiyor. Onu da nasıl yapacağız? Tabii ki C5 hamlesiyle yapacağız arkadaşlar. Geldik C5'e. Hem de rakibin bakın uzun rok attığı takdirde bu piyonu yiyip hemen kalemizi C8'e geliyoruz ve rakip uzun rok atarsa bu C hattında çok güçlü bir baskı oluşturuyoruz. Devamında B4 ile hani taş kazanmak istiyoruz bu hattan. O yüzden rakip kolay kolay şey yapamıyor. Uzun rok atamıyor. Fili yedi. Şimdi burada birazcık karar vermem lazım. Fille mi alalım, atla mı? Piyonla almak tabii ki çok aklımın ucundan geçmiyor açıkçası. En mantıklısı atla almak gibi. Düşünelim birazcık. Yani fille alsak da güzel aslında. E5 sürse fili geri kaçsak. Hala bunu almak istiyoruz. Fil E4 oynasa yesek, bunu yesek falan filan. Bayağı bir uzuyor işler. Biz en iyisi atla alalım. Piyonu yediğinde kaleyi gelsek nasıl olur? B4 mü sürüyor? B4 sürüyor. Peki bunu yesek o zaman rok atacak. Orada da çok bir avantaj olmuyor. Bayağı ilginç bir pozisyon şu an. Şimdi fille yedim. E5 sürdüğümde bunu yemem mantıklı olmaz. Bunu alıyor. Bunu yediğimde bunu alıyor. O da çok mantıklı olmadı. Bakalım başka neler yapabiliriz. Fil 7, E5'e fil E7 kaçabilirim basitçe. O da gayet güzel gözüküyor aslında ama fil E4 yedik. Vezirle ise piyon yiyorum. At da yediğini farz ettim. İlginç. Tamam, atla yiyelim biz bunu. Atla yedik. Rook, pardon. Evet. DC5 alsaydı fille alacaktım. Şöyle göstereyim. Piyonu yeseydi alacaktım. Devamında KC8. Evet, şimdi yine burada hesaplamam gerekiyor birazcık. Ya da basit bir şekilde at D5 de oynayabilirim. At D5 oynayalım. Hiç zorlaştırmayalım pozisyonu. Bu arada saçlarım, sakallarım uzadı. <laughs> Biliyorum. Yorumlarda da gördüm. En kısa sürede tıraş olacağım.
Merak etmeyin. Şimdi at B4 istiyoruz. CD4 de vurmak istiyoruz. Her şeyi istiyoruz şu an. CD4, at B4 istiyoruz devamında. Bakalım. Rakip ne oynayacak? <clears throat> Şu an gayet güzel bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. At D5 vurdu. İki seçeneğim var. Fille ya da vezirle almak. Ben fille almak ilgimi çekti açıkçası. Çünkü rakibin devamında atını almak istiyorum. Ancak alalım biz bunu. Evet, fille alalım. Atla yeriz en kötü buraya. Bunu yerse fille bunu bile yiyebilirim. Çünkü devamında vezirin önü açılıyor. Rakip vezirle yediği takdirde. Olabildiğince nasıl düşündüğümü anlatmak istiyorum. Nasıl hızlı bir şekilde hani oyunu kazanabiliriz. Onları göstermeye çalışıyorum. Mesela bunu yese piyonu atı alıp yediğimde şah bile çeksem bana pozisyonun kötü olma ihtimali yok şu an arkadaşlar. Ve rakip kötü bir hamle yaptı gördüğünüz gibi. Şimdi burada ben direkt bu atı yiyip devamında piyonu alabilirim. Bu birinci seçeneğim. Ancak ben daha fazlasına bakıyorum şu an. Daha fazlasını nasıl elde edebilirim? Şu an çok fazla bir yol gözükmüyor aslında bu piyonu, bu atı almaktan başka. Yine de şöyle bir bakalım arkadaşlar. Neler yapabiliriz bu pozisyonda? Kale C8 gelsem, şöyle göstereyim. C8'e gelsem vezir E2 kaçıyor. O yüzden çok da mantıklı değil. Yani piyonu da yiyebilirim aslında ama bence vezirimin birazcık merkeze gelmesi lazım. Tamam, yiyelim atı. Vezirle yedik. Bu piyonu almak istiyoruz şimdi. Rakip uzun rok atarsa şöyle alırız büyük ihtimalle piyonu. Çok buradan bir atak yiyeceğimi düşünmüyorum açıkçası. Ama dikkatli olmamıza fayda var. Uzun rok attığında çünkü şah çekmek isteyecek. Devamında vezirin kalenin önü açılacağı için düşünüyor rakip. Jack Parks. İlk defa bu kadar düşündü herhalde bir hamleye.
Bekliyoruz hala. 10 dakikalık maçların da böyle bir handikapı oluyor diyelim. Rakipler düşününce, <laughs> daha doğrusu ben video çekince rakipler düşününce, şu an isterseniz videoyu ileri sarabilirsiniz 10 saniye 10 saniye şeklinde. Bekliyorum rakibimin hamle yapmasını. Ya uzun rok gelecek, hadi rakibin hamlesini tahmin edelim derken tahmin ettik, aldık piyonu. Zaten alacaktık. Şimdi bakın C4 süreceğim. İzin verirse duruma göre C3 süreceğim. Şu an kaleye buraya geldi. Mantıklı ama şu an bir şey istemiyor. Sürelim piyonumuzu. Fil E4 oynayabilir. Ona ne yapalım? Ne yapalım? Kale A D8 mi C8 mi? D8 mi C8 mi? Düşünüyoruz. Düşünüyoruz ve güzel bir atlayış yapacağız. D8'e gidelim. Fikir fil F6 vezir F4 kale D2. Nasıl fikir? Süper değil mi? Ben de öyle düşünüyordum. Evet. Rakip güzel bir hamle yaptı. Şah B1. Fili şöyle koyalım biz. Koyduk güzel bir çapraza fili. Kale G4 oynadı. Kaleyi çiftlemek istiyor herhalde ama çok da yardım edeceğini düşünmüyorum bu hamlenin rakibe. Biz kalemizi çiftleyelim asıl. Nasıl çiftleyebiliriz? Mesela D6'ya gidelim. Böyle. Siyah mesela çiftlerken de siyah karelerden çiftlemeye dikkat ediyorum. Güzel bir hamle yaptı rakip. F4 ile vezirimi buradan püskürttü. Tamam. Vezir C5 gidelim. Hala aynı tehdidi yapacağım bu arada. Çektik veziri C5'e. Bu arada ilginç bir hamle var. Kale G5 gibi. Ama almak zorunda değilim ona. Tehdidi alınca alıyoruz ya. Mesela fili kaçtık diyelim. Fil H7 şah çekiyor. Şah 8'e fil G8 şah çekiyor arkadaşlar. Fili feda ediyor. Şahla alınca G8'den hop vezirin önü açıldığı için vezirle H7'den mat etmiş oluyordu. Ancak bunların hiçbirine gerek kalmadı. Şimdi bu piyonu bir alalım. Rakip de alacaktır. Ve burada güzel bir hamleyle direkt maçı kazanabiliriz miyiz? Hayır, yapamayız böyle bir şey. Az daha uyuyordum mesela. Kale D2 oynamayı düşünüyordum. Alınca filini alıp hem şah çekip hem kaleyi alıp böylece bir fil önde kalmayı planlıyordum. Ancak kale D2 oynadığımda rakibin fil H7 hamlesi var. Şah 8'i sonra alıyor. Artık vezirin bu çapraza gelemiyor. Şahla aldığımda bir kalite geri kalmış oluyorum. O yüzden çok kazanç pozisyonunda bile olsak çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Gel kalemizi D8'e. Kale D2 istiyoruz.
Ve aynı zamanda rakip vezir her zaman bu fille ilgilenmek zorunda. Yani göz kulak olmak zorunda. Şimdi basit bir şekilde kale D2 gelmek istiyorum. Queen's Gambit oynuyoruz şu an. 97 <laughs> puan alıyoruz kazanırsak. Yavaş yavaş çıkıyoruz 10+0'da da. Hayatımda hiç Chess.com'da yani 10+0 oynamadım. Kendi hesabımda burada bir ilk oluyor. Hemen inelim kale D2'ye. Kale G7'ye bir şey olmuyor arkadaşlar. Alıyorum sadece ve bir daha alırsa bir daha alıyorum. Vezir E4 oynadı. Buna ne yapalım? Bunu alıp mat edelim mi artık? Artık mat vakti geldi gibi arkadaşlar. Yiyelim bu piyonu. Şah çektik rakibe. C1'e ya da A1'e gidecektir. A1'e gitmez kesin. Onu niye kesin bu kadar emin konuşuyorum? Çünkü bu çapraz da olacağını düşünmüyorum. Mesela şah A1'e kaleyi herhangi bir yere açtığımda kazanıyorum oyunu. Hatta buraya açıp mat ediyorum. Aynen öyle. O yüzden buraya gitti. Ve burada off. Bir dakika. Oluyor mu? Pat. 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 Süper bir mat gördüm şu an arkadaşlar. Bir daha kontrol edeyim. Şah çektim. Şah çektim. Evet, mat oluyor. Sizler de isterseniz burada videoyu durdurup siyahların bu force matını, yani rakibi zorlayarak ne yaparsa yapsın sürekli şah çekerek force bu matı görebilecek misiniz? Videoyu durdurup görmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hesapladığım, nasıl hesapladım onu ondan başlayayım, onu göstereyim. Sizler de görmüş olun nasıl hesapladığımı. İlk önce her zaman bu tarz pozisyonlarda şah çekme hamlelerine bakıyoruz. Yani vezir F2 alsak da pozisyon kazanç bu arada. Hani onun da altını çizeyim. Ancak burada force şah çekme hamlelerine bakacağız. Kale C2 şah çekebiliriz. Çok mantıklı olur mu? Vezirle yer. Sonrasında vezir A3 şah çekebiliriz. Şah B1 çok mantıklı olmaz açıkçası. Kale B1 bu hamleye bakalım bir de. Kale B1 geldik. Vezir L7. Vezir A3 şah. Şah C2, vezir C3 mat oldu. O yüzden kale B1'e vezirle almasını eledik. Şah B1 hamlesi var rakibin yapabilecek potansiyel. Vezir B4 şah, şah C2 ya da herhangi bir yere gittiğinde yine vezir B2 mat olmuş oldu. Yani ne oldu? Kale B1'e vezir B1 de alamıyor, şah B1 de alamıyor. Bu ikisini gördük ve geriye son seçenek olan şah C2 seçeneği kalıyor arkadaşlar. Şah C2'ye de basit bir şekilde vezir F2 alıyorum. Bu sefer diğer tarafa Yönlendiriyoruz vezirimizi ve alınca vezir B2 mat olmuş oluyor. Hemen yaptık hamlemizi. Makinelerin insanlardan daha iyi olmasının sebebi bence en önemli sebebi diyeyim. Birçok sebebi var tabii ki makinenin, yani maç sırasında ne bileyim duyguları yok, tuvaleti gelmiyor vesaire. Ancak bence yani tüm hamleleri değerlendirebiliyor maç esnasında. Atıyorum burada yapabilecek 30 mümkün hamle mi var? Hepsini değerlendirebiliyor. Yani burada şah F8 hamlesini bile makine değerlendiriyor. Şahımızı çektik A3'ten. Şah C2'ye vezir C3 mat var. Vezirini verirse vezirle mat ederiz zaten. Ve bakalım terk gelecek mi yoksa mat mı gelecek? Vezir C3'ü premove yapabilirim bu arada. Vezir belki hayatta oynamaz diye düşünüyorum. Ya şah C2 oynayacak ya da terk edecek. Bence şah C2 oynayacaktır diye düşünüyorum. %80 şah C2, %20 terk. <laughs> Tabi bu seviyeleri bilmiyorum terk ediyorlar mı ama genelde oynuyorlar. Atı göstersin diye. Evet, Vezir B2 oynadı. Bilemedik ya. Hiçbir şekilde bilemedik. Vallahi şu an videoyu <laughs> tekrar çekesim geldi. Başka bir video çekip yani. Vezir de alalım. Matımızı yapalım arkadaşlar. Umarım maç keyifli olmuştur. Vezir Gambiti güzel bir maç oldu. Hemen şöyle rakibin hatalarına bakalım. Rakip nerede hata yaptı? Fil de buralara kadar her şey normal. Fil D3, fil B7. E4 birazcık erken bir sürüş. C5'ten sonra bu hamle de birazcık hatalı. Filini yani durduk yere niye verdi? Ve devamında E5. Burası artık arkadaşlar rakibin roku yok ve merkezini çok zayıflattı. At D5'ten sonra zaten bu hamle de çok kötüydü. H4'ten sonra tek yaptığım piyonları toplayıp taşlarımı hani böyle atağa doğru getirmek oldu ve iki piyon geri zaten. Diğer kalemi de getiriyorum oyuna ve basit bir şekilde oyunu kazandık. Umarım maç keyifli olmuştur arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atıp kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.